Kolay gelsin usta. Ben araç için geldim de.
Eyvallah, sağ ol abi. Telefonda konuştum, sen miydin?
Evet usta, bendim ben.
İyi abi, hoş geldin. Araç bu işte, buyur bakabilirsin. Abi içine de bakabilirsin.
İyi iyi, temiz gözüküyor.
Araç temiz abi, sorun yok. Bir tek güneş yanı var arabada. Pardon abi. Efendim?
Hocam kolay gelsin. Ben ilandaki aracınız için aramıştım da.
Doğrudur abicim, doğrudur ama şu an bir arkadaş bakıyor zaten.
Biliyorum hocam, biliyorum, ben yolladım. O kişi benim şirketin müdürü olur.
Öyle mi? Buyurun buyurun.
Hocam sen şimdi arkadaşa devri veriyorsun. Devir işlemleri bitince paranı ben sana atacağım. En son kaça olur bize?
Tamam abi, sıkıntı yok. Son olur 235.
Tamam hocam, sıkıntı yok. Devir işlemleri bitsin, paranızı hesabınıza atacağım. Sana zahmet telefonu arkadaşa verir misin?
Tabii ki, bir saniye. Buyur abi, seninle konuşacakmış.
Alo.
Abi merhaba. Araca baktın mı? Sorun var mı?
Evet, baktım baktım. Sorun yok.
Tamam o zaman yeğenim sana devrini verecek. Ben amcasıyım. Devrini aldığın zaman ben sana IBAN atacağım. Sen parayı bana atacaksın. Tamam mı?
Olur, tamam.
Sen şimdi kendi telefonuna benim numaramı yaz. Oradan bana çağır at. Ben sana IBAN atacağım. Yeğenimle para mara işlerine girmiyorsun. Tamam mı?
Tamam, bitince haberleşiriz.
Oldu hocam. Tamamdır. Haber bekliyorum.
Tamamdır, görüşürüz.